Merhaba arkadaşlar, benim adım Zhang. Khanate Gaming'e hoş geldiniz. Bugün cerrah simülasyonu oynuyoruz. Surgeon Simulator. Oyundaki her şeyle etkileşime girebiliyoruz ve Unity'nin yaptığı bir oyun. Unity motoru kullanıyor diyelim daha doğrusu. Ve klavye aşağıya uçtu. Telefonsuz. Telefon kablosu bağlı olmadan çalabiliyor. Şuradan ameliyatımıza girelim ya. Çekilin. Tansiyon haplarım döküldü. Kalp nakli. Bu işlerde ustayım ya. Önce şu zımbırtıyı bir kaldıralım. Oo gel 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 abi gel, topla topla. Oo gel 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 gel. Oo fazla geldin, dur dur dur. <laughs> Şunu alalım şuradan. El hareketleri hoşuma gitti şahsen. Ya ne inatçı şey arkadaş, bu ne böyle ya. Hastanın burnunu tuttum ya. Ha, orada tuttu. Aferin. Şu adamın şimdi kaburgasını keseceğiz. Yani testeremizi alalım ya, ben ilkel testere kullanmam. Evet. Evet. Bir testereyi tutmak için en mükemmel yolu şu anda bulmuş oldum. Ya bu bardak falan, ameliyatın ortasında bardağı ne yapacağım ben? Hı. Beyefendi tutuşundan. Kemiği kesince kan kaybı gerçekleşti. <laughs> Adamın ciğerini parçaladım ya. Galiba eskisi gibi olmayacak bu adam. Bob. Evet, Beb. En azından sürekli kayıp yaşamıyor. Başlandı o. Ne inatçı kemikmiş ya sanki. Hayret bir şey.
Testere buraya geldi. Oo, bütün iç organlar şey oldu ya. Abi sen şuraya otur. Hı. Otur sen. Çılgın gibi dönüyor ya. Şırınga. Kan kaybı. Az önce bir oynamıştım oradan. Cahil cahil başlamayayım diye bir oynayıp denemiştim. Oradan anladım. Şırınganın bir tanesi kan kaybına sebep oluyor. Diğeri de kan kaybını önlüyor. Bu yeşil olan önlüyor. Matrix'teki kırmızıyla mavi hap gibi. Şunun içini bir temizleyelim ya. Bu niye böyle? Evet, temizledik. Dibine girdi iyice. Evet değil. Ya bunu ben niye yapıyorum? Hemşire yok mu burada? Abi senin o ciğeri çıkartalım. Abi akciğer çıksın. Ben yarım kilo. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Lan! CİĞER kırıldı. <laughs> CİĞER bozuldu. Oradan bir şey fırladı. Bir şeyler oluyor. Olan şey hoşuma gitmiyor. Şu çekici getirin ya. Burada bir kemik parçası. Benimle uğraşıyor. Kırıl! Evet, hayatımda gördüğüm en inatçı kemik. Kırıldı sonunda. Adamın 5 kilo kanını kaybettik. Oradan da beher fırladı gitti ya. Hemen Fransız usulü. Gözünden iğneleyin. Ya, otur orada. Abime bir ciğer daha çıksın. Bunu ayıklayınca bir şey kalmıyor çünkü. Yarım kilodan ancak ikisi bir yarım kilo eder. Ve karaciğer çılgına döndü. Karaciğer, karaciğer oradan fırlamaya çalışıyor. Karaciğer dur. Karaciğer. Ha. Abime şuradan kavurmalık temizleyiverin. Saatim. Adamın içinde saatim gitti. Ablaya da şuradan yarım kilo. Bu saati almama gerek var mı ya? Rahat, rahat otur orada. Bu öndeki midemsi şeyi çıkartmamız gerekiyor herhalde.
Yemek borusunu ne yapacağım ben ya? Yemek borusuna gerek yok, bu adam kalp için geldi yemek borusu için diye. Testeremiz de hiçbir şeyi doğru düzgün kesmemiş ki. Halen de orada çılgın gibi dönüyor. Gel bakayım. Aa, <laughs> hastanın içine testere düştü. Fransız iğnesini hemen. Oo, tek doz yetmedi. Kalem ne için acaba? Yani kemikler, su şişesi, her şey yan yana orada. Saatimi alayım. Bu saat Rolex ya. Dijital Rolex. Bu mideyi buradan çıkartmak lazım ya. Bana öyle gibi geliyor. Ben yerimi değiştiremiyor muyum? Niye adamın ayaklarının üzerinde oturuyorum? Bu adamın ayakları nerede hatta? Hayret bir şey ya. Fransız iğnesini getirdim. Örtüyü iğneliyor. Şırıngadaki şey mi bitti? Ne diyor? Aa, şırıngadaki bitmiş herhalde. Duruyor halen, içinde 5 tonluk ilaç var. Ben bununla bir fili tedavi ederim. Şuna iğne yap. Şırınga bizi trollüyor. Kan fokur fokur kan atıyor öyle. Hastayı adeta bıçaklıyoruz. Otur abicim. Makas yardım et makas. Yemek borusu kesmeliyiz. Nefes borusu bu kadar problem yapmadı ya. Oh. Hayret bir şey ya. Hortum orada dalgalan yanına al bayrak gibi duruyor. <sighs> Hasta halen yaşayabilir.
Umutlar yok oluyordu. Umutlar kayıyor. Kayboluyor, yitip gidiyorlar. Neşter, Neşter Allah cezanı vermesin Neşter. Adamın eli sığmıyor Allah'ım ya. Gelmiş burada. Koca Yusuf'un elini getirdiler sanki, şuna bak ya. Hiçbir şeye sığmıyor. Koca Yusuf'u da bilmeyenler bir Google'lasınlar hemen. <laughs> Oh. Adamın damarını parçalamak ne zor bir şeymiş arkadaş ya. Sen otur şurada. Aferin. Şuradan da fokur fokur kan geliyor bir yerden. Oo abime yürek. Ondan iyi yürek kebabı çıkar ya. Diğer kalp nerede? Bu herhalde. Aman aman aman. Elime yapıştı. Oldu. Değil mi? Terbiyesizler ya, hadsizler. Haddini bilmezler. Ama oldu adam. <laughs> Adam vücudundaki kanın çoğunu kaybetti ama. Kızılay boşa mı var? Hem Kızıl Haç burada hatta. Neyse, cehennemin dibi işte varmış. Burada Team Fortress. Bu ne ya, burada reklam yapılıyor. Pislikler. Pislik reklamı. Buraya takabiliyor muyum? Girmemekte ısrar ediyor. Cehennemin dibine git ya. Salak. Benim başka ameliyatım yok mu ya? Ha, böbrek. Böbrek. Yine telefon başladı. Anket için arıyorlar. Dolandırıcısı arıyor. Operasyon başlasın. Böbrek ameliyatı. Kapanışın tuhaflığından dolayı kusura bakmayın. Böbrek ameliyatına geçiş yapıyorduk hatırlarsanız ama o anda bir bozulma oldu. Oyun crashlandı. Tekrar denedim, tekrar crashlandı. O yüzden burada bitiriyorum şimdilik. Bir dahaki sefer deneriz artık böbrek ameliyatını. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Büyük ölçüde bize destek verirsiniz. Yorum yapmaktan çekinmeyin. Kimse yorum yapmıyor her nedense. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.